Tekniğin adı Röif, yabancı bir veteriner hekimden bize geçti. Ve çok kolay çünkü bayramda yatırma esnasında binlerce insan sakat kalabiliyor. Eli, ayağı kırılabiliyor. Hatta ölümler de gerçekleşebilir. Bunlardan uzak tutuyor. Yani kendi imkanlarıyla kesmek zorunda olanlara şiddetle tavsiye ediyorum. Bir ya da iki kişi, örneğin bizim yatırdığımız hayvan aşağı yukarı 500 kilo yakın bir hayvan. Yani iki kişi çok rahatlıkla hayvana hiçbir eziyet yapmadan, hiçbir zarar vermeden yatırabiliyorsunuz.